Merhaba çocuklar. Uzun süredir görüşemedik sizinle. Yaz nasıl geçiyor? Çok sıcak değil mi? Bugün size bir hikaye göndermek istedim. Hazır mısınız? Hikayemizin adı Renklerin Öyküsü. Bakalım neler var hikayemizde. Güzel bir ilkbahar sabahıydı. Pembe tavşan resim defterini ve boya kalemlerini alıp yuvasından çıktı. Acaba nereye gidiyor? Önce yemyeşil çayırları, pembe pembe çiçek açmış ağaçları çizdi. Sonra kırmızı gelincikleri, birkaç tane de mor menekşe çizdi. Sapsarı bir güneş çizdi. Gökyüzünü de maviye boyadı. Birazcık da beyaz bıraktı. Resmine küçük bir gri bulut ekledi. Birkaç tane de siyah kırlangıç. Resmin köşesine küçük kahverengi bir köpek çizdi. Boynuna da turuncu bir kurdele yaptı. Bir de beyaz tavşan çizmeliyim diye düşündü. Ve biraz büyükçe bir tavşan çizdi. Resim tamamlanmıştı. Artık onu odasına asabilirdi. Bu arada renklerin de tümünü kullanmıştı. Çünkü renkleri öğrenmişti. Hadi bakalım, siz de sevdiğiniz renkleri kullanarak güzel bir resim yapın bana. Bekliyorum sonucu. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.